Karadeniz sahillerinde gün böyle doğar. Bu yollar insanı daha bir yeşile, daha renkli çiçeklere, reçine kokulu yamaçlara, ormanlara götürür. Bol yağışıyla, gür yeşiliyle, kıvrım kıvrım sahilleriyle buraları Karadeniz'dir. Yaylalarında uşaklarının horon oynadığı, bahçelerinde genç kızlarının çay topladığı Karadeniz. Uçsuz bucaksız mısır, fındık, tütün, çay yolumuzu süsler. Ve denizinde balıklar böyle oynaşır Karadeniz'in. İnsan gezince, görünce anlar ki Karadeniz sevgiye değer, övgüye değer. on beşinci yüzyılın ortalarında Fatih Sultan Mehmet'in Türk topraklarına kattığı Rize, Doğu Karadeniz'in Trabzon'dan sonra en çok nüfuslu şehridir. Rize'de ılık bir deniz iklimi hüküm sürer. Aynı zamanda yurdun en fazla yağış alan şehridir. Rize'de mısır hububat tarlalarının yüzde doksanını kaplar. Yer yer portakal bahçeleriyle süslü yeşil Rize'nin ekonomik hayatında en büyük önemi çay taşır. Göz alabildiğine çay bahçeleri. Rize çayı ihtiyacımızın yüzde altmışını karşılar. Genellikle bütün Karadeniz şehirlerinde olduğu gibi Trabzon'da kademe kademe yükselen sırtlar üzerine kurulmuş. Adını dört köşe anlamına gelen Trapezus'tan almıştır. Trabzon ekonomik hayatta tütün ve yirmi beş milyonu aşan fındık ağacıyla göze çarpar. Trabzonluların ataya hediye ettikleri bu köşk bugün müze halindedir. Hatuniye Camii on beşinci yüzyılda Yavuz Sultan Selim'in annesi tarafından yaptırılmıştır. Pia Kilisesi Trabzon'un ünlü abideleri arasında yer alır. Trabzon'un kırk beş elli kilometre güneydoğusunda Erzurum istikametinde Zigana Dağları başlar. Yer yer üç bin metreyi aşan yükseklikleri, ormanlarının bin bir yeşili ve yaylalarıyla inanılmaz güzellikler çizer.
Giresun, Karadeniz'de bir yarımada üzerine kurulmuş fındık diyarıdır. Şehrin adı antik çağda Kerasus'muş. Kerasus kiraz anlamında. Kiraz ilk defa Giresun'da yetişmiş ve bütün dünyaya buradan yayılmış. Fatih Sultan Mehmet zamanında Türkiye'ye katılan Giresun, iklim ve bitki örtüsü yönünden diğer Karadeniz illerinin özelliklerine sahiptir. Ekonomisinde mısır ve fındık büyük rol oynar. Giresun'da tam yetmiş bir milyon iki yüz bin fındık ağacı vardır. Orta Karadeniz'in tek adası buradadır. Giresun'un bu adaya sahip oluşu ilin büyük özelliğidir. Göz alabildiğine yeşillikler. Bu yeşilliklere çiçek gibi serpiştirilmiş evler. Giresun'un köyleri bunlar. Karadeniz'de insan dağların yeşilinden denizin mavisine, kır çiçeklerinden kıyıların emsalsiz güzelliğine doğru tadına doyulmaz dakikalar yaşar. Samsun, Karadeniz'in en büyük şehridir. Şehri milattan önce sekizinci yüzyılda Miletliler kurmuşlar ve Amisus adını vermişlerdi. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak basan büyük kurtarıcı Atatürk'ün heykeli şehrin en güzel anıtıdır. Her yıl Temmuz ayında açılan Samsun Fuarı, ekonomi yapısında yeni ticari bağlar kurmak ve şehre apayrı bir karakter vermek bakımından büyük bir önem taşır. Samsun, her alanda olumlu hamleler içinde ve Türkiye'nin onuncu büyük şehri olma yolundadır. Bir yarımada üzeri Karadeniz'in bütün özelliklerini ve olanca güzelliğini görmek mümkündür. Sinop'un adı Hititçe Sinova kelimesinden gelmektedir. Burası gölge etme başka ihsan istemem sözünün yaratıcısı Yunan filozofu Diyojen'in doğduğu şehirdir. Alaaddin Camii. Bu cami bin iki yüz on dört yılında Sultan Alaaddin Keykubat adına yaptırılmıştır.
Sinop Kalesi'nin Hitit çağına kadar uzanan bir mazisi var. Sonraları Bizanslılar, Çandaroğulları ve Osmanlılar tarafından onarılmıştır. Sinop şehrinin dört bir tarafı surlarla çevrilidir. Tarihin tabiatla kucaklaştığı Sinop, Karadeniz'i süsleyen incilerden biridir. Zonguldak ilinin turistik köşesi Amasra eski bir Ceneviz sitesidir. Her yıl biraz daha artan yerli ve yabancı turisti kendine çeken Amasra'ya Fatih hayran olmuş ve kasabayı bir tepeden seyrederken muhteşem güzelliğin karşısında heyecanlanmıştır. Ankaralılar yaz aylarını Amasra'da geçirirler. Bir senelik yorgunluklarını altın kumlu berrak Karadeniz sularında dinlendirirler. Kale ve Cenevizlilerden kalma tarihi bedesten, geçmiş zamanın büyük Amasra'sına şahitlik eden anıtlardır. Karadeniz, gezmekle tükenmez, görmekle doyulmaz bir vatan parçasıdır. Karadeniz, yeşilin en renklisini verimli toprağından ve bereketli yağmurlardan almış. Tıpkı bunun gibi Osmanlı Bankası da saygıdeğer halkımızın güvenini almıştır. Osmanlı Bankası yüz yılı aşan ömrüyle halkımıza hizmette bulunmanın kıvancını duymaktadır.